Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Pepeli, Vişkalı, Bakasetaslı, Uğurcan Çakırlı TRABZONSPOR kadrosunu oluşturacağız arkadaşlar. Bu hesabı Trabzonspor'a özel yapacağız. Normalde daha önce yapacaktım ben. Fakat transferler güncellenmemişti. Pepe filan son anlarda transfer olunca sonrasında da menajer değişti. Abdullah Avcı'ya bakmadık. Trabzonspor'un teknik direktörü görevinden ayrıldı. Şimdi Abdullah Avcı çalıştırıyor. Markete bakalım, Abdullah Avcı şu an markette gözüküyor mu? Eğer yoksa markete eklendiği zaman alalım. Kaleden santrafora kadar TRABZONSPOR futbolcularını alacağız. Yedekleri falan dolduracağız. GP derdimiz yok. Antrenörlerimizle de olabildiğince fullleyeceğiz kadroyu. Bir bakalım TRABZONSPOR için kaç para harcayacağız? Ne kadar GP gerekecek? Trabzonspor'da da önemli yıldızlar var. Özellikle de kanat futbolcuları. Şimdi hemen filtrele dedik. Kulüp takımları Avrupa, Trendyol Süper Lig, TRABZONSPOR. Bitti. En pahalı isim Pepe. 34.000 GP. Şu an 3.984.620 GP'miz var. Alışverişin sonuna geldiğimizde bakalım ne kadar harcadık. Onun da hesaplamasını ben ekranda yazarım arkadaşlar. Şimdi yıldızları bir bir almaya başlayalım. Pepe. PES zamanında Pepe'nin yüksek seviyeli renkli kartları geliyordu. Arsenal'da forma giyerken hızlı, çabuk ama çalımları harika bir karttı. O zamanki kartları öyleydi. Büyük ihtimalle bunda da yine çalımları çok iyidir. Makas çalım, çift vuruş, bilek hareketi, Marsilya dönüşü, ayak çalım, her türlü çalım var. Çalım konusunda oynaması en keyifli oyuncuların başında geliyordu. O zaman kartı 96 mıydı hatırlayamadım seviyesini ama Arsenal'lı kartları bayağı iyiydi. PES 2020 işte 21 zamanlarında. Üçüncü isim yine 32.000 GP. Bayağı 32.000 GP oyuncu var. 3 tane. Bakasetas önemli bir isim. Ofansif orta sahada kullanacağız. Edin Visca'da 32.000 sağda solda kullanabiliriz. Şimdi Pepe'yi kullanırız. Edin Visca'yı da sola çekebiliriz. Sağda Pepe, solda Edin Visca. Trezeguet'e yer kalmadı. Hemen gizli forvet futbolcumuzu da alalım. Şimdi Visca'yı orada kullanırsak Trezeguet'i yedeklere alabiliriz. Öyle görünüyor. Pepe'yi de oynatmak çok isterim. Edin Visca'yı da. Trezeguet ondan dolayı biraz kenarda kalacak gibi. Sol açık Orsic var. Hangi kanat futbolcuyu oynatacağız? Çok fazla kanat futbolcusu bulunuyor. Defansif orta sahamız 20.000 GP. Hemen verelim. Berat Özdemir. Önemli bir isme geldik. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir'i ortada kullanırız. Ofansif orta sahada değerlendirebiliriz. Şu anki dizilişimiz iki ofansif orta sahalıydı. Uyabilir. Stoper futbolcusu Joaquin'i de hemen alalım. Onuachu'yu da kadromuza kattık. Biz Onuachu'yla eFootball 2023'te oynamıştık. Oyunun en uzun boylu oyuncularından bir tanesi. Gerçek hayatta da futboldaki en uzun isimlerden birisi.
Bir deneme yapmıştık. Bardi var burada, ofansif orta saha 15.000 GP. Denswil var, stoper futbolcusu 15.000. Benkovic var. Benkovic'in 4 yıldızlı kartı Süper Lig paketinde bulunuyor. Keşke Trabzonspor'dan yani yüksek seviyeli pahalıya satılan isimlerin renkli kartını getirseydi Konami. Süper Lig paketine Benkovic'i getirdiler. Düşük seviyeli. Şimdi orada bir Pepe olsaydı, Uğurcan Çakır olsaydı, Vişko olsaydı keşke. Sıradaki isim sağ bek futbolcusu Larsen 14.000 GP. Santrafor Umut Bozok. Santrafor'da kimi kullansak? Onuachu'yu kullanıp orta kafa gol denenebilir maçlarda. Sırada defansif orta sahamız var. Fotoğrafı yok ne yazık ki kendisinin. Sol bek Eren Elmalı 13.000 GP'ye aldık. Sırada göbek ofansif orta saha futbolcularımız var. Defansif orta saha Mendy var. Alınacak çok isim var. Toplamda 35 tane futbolcu var Trabzonspor paketinde. Şimdi bazılarını alamayacağız. Aşağılara doğru geliyoruz. Şimdi buradan yine sırayla gidelim. Pahalı futbolcuları olabildiğince kadromuza yerleştirelim biz. Sıradaki futbolcu defansif orta saha Mendy. Bizim yedeklerde olmamış olabilir. Birkaç tane daha isim alalım. Yedekleri de doldurmuş oluruz. Sırayla alalım bari. Bir an düşündüm kimleri alsam diye. Sırayla devam edelim. 9000 GP'lik iki tane isim var. Sağ bek futbolcusunu aldık. Stoper futbolcusu Bania'yı da alalım. Büyük ihtimalle kadro dolmuş olabilir. Kadroya bakalım. Ona göre alım gerçekleştirebiliriz. Hüseyin Türkmen'i de alalım. 7500 GP. Şimdi gelenleri kadroya yerleştirelim. Buradaki Player of the Week futbolcuları hep ücretsiz Player of the Week top açma haklarına geldi. Ben bir ara bu hesapla oynuyordum. Bir futbolcunun öne çıkan özelliğini 99 yapıyorduk. Bu hesabımızda yapıyorduk. Her hafta o sıralar, yani bir 10-15 hafta belki bedava Player of the Week top açma haklarını kullandım. Güzel de oyuncular çıkardık. Hep bedava Player of the Week. Hiç eFootball parası harcamamıştık o zaman. Şimdi ne yapalım? Gelen oyuncuları bir hemen kadroya yerleştirelim. Yedeklerden başlayalım. Yedekleri doldurarak gidelim. Van Dijk da yedeklerimiz demiş. Defansif orta saha Mendy'yi doğrudan da çekebiliriz aslında şöyle. Hemen ofansif orta sahayı çekelim. Burada stoper futbolcumuz var. Sol bekimizi yerleştirelim. Defansif orta sahamız. Sonrasında burada göbek var. Sağ bekimizi doğrudan ilk 11'e atalım. Stoperimiz. Santraforumuz Umut Bozok. Ofansif orta saha biz ama şey yaparız. Bakasetas'ı çekeriz. Abdülkadir'i çekeriz. Santrafor'a Onuachu'yu alalım. Maçlarda oynaması keyifli olur yan orta yapıp. Stoper olarak en yüksekleri kadroya alalım. Sağ kanat Abdülkadir'i ofansif orta sahaya yerleştirelim. Burada defansif orta sahamız var. Fotoğrafı yok. Berat Özdemir aslında seviyesi daha yüksek ama sol açık futbolcumuz kenara şimdilik yerleştirelim. Kadro doldu. Trezeguet yer kalmadı.
Edin Visca'yı bir sola alsak. Bakasetas'ı şöyle yerleştirelim. Ne yapalım? Stoper futbolcumuz. Bir tanesini şöyle alalım. Sağ açığa hemen Muhammed Salah'ın yerine Pepe. Delit'le kaleciyi çıkaracağız. Şimdi Delit'i çıkaracağız. Oraya hemen bir stoper futbolcusu çekelim. Burada en yüksek seviyeli isim Benkovic. Ya da Joaquim var. Benkovic'i alalım. Şimdi ne yapacağız? Yedeklere de hangi ismi yerleştirsek? Trezeguet'i mi alsak? Şuradan düşük seviyeli ismi çıkaralım. Bir tane stoper çıkaralım bari. Şöyle yapsak. Evet, kadroyu oluşturduk arkadaşlar. Olabildiğince yüksek seviyeleri de ilk 11'e aldık. Sağda Pepe, solda Edin Visca, ileride santraforda da oyunun en uzun boylu forvetlerinden bir tanesi. Bakmak lazım. Belki de şu an en uzunu da olabilir. Bir kontrol etmek lazım. Onuachu. İki ofansif orta saha, bir defansif orta saha. Şimdi bu futbolcularımızı bir fullesek arkadaşlar. Bir tane fazla olsa da bu kadro için harcadığımız para ne? Ben onu ekrana yazarım. Bir de biz bu hesaba bedavaya Kimmich'i çıkardım ben arkadaşlar. 100 seviyeye kadar da çıkıyor bir Kimmich. Çok güzel bir kart. Bedava paket açmakları vardı. Kimmich de o pakette yer alıyordu. Epic'ti galiba. Birkaç hafta önce hani bitti kampanyası arkadaşlar. Her pazartesi bir tane açıyorduk ya. Oradan Kimmich'i çıkarmıştık. Epic gibi futbolcu. Bir de kullanıcı adımızı değiştirelim. Avatarımızı ayarlayalım. Kullanıcı bilgileri, kullanıcı detayları. Şimdi PES yedek bizim adımız. Bunu değiştirelim. 61 Trabzon kesin alınmıştır. Ben böyle 61'li bir kullanıcı adı olsun istiyorum. Ama T'yi büyütelim. Belki alınmamıştır. 61 Trabzonspor demeyelim. Bir Trabzon diyelim. Alınmıştır, evet. O ismi bırakmazlar bize. Şimdi yine 61. Ya harflerle de oynayabiliriz. T'yi büyük yaparız. R'yi küçük falan böyle ya da sesli harfleri küçük falan. Trabzon Spor desek bence bu da alınmıştır ama T'yi büyüttük. Acaba oradan kurtarır mı? Yok, alamadık. Alt tire de şimdilik koymak istemiyorum. Ya da alt tire mi yapsak? 61 alt tire Trabzon. Bu da alınmış olabilir. Alınmış isim bulamıyoruz. Tabii en çok akla gelen isimleri denedik. Büyük harflerle hepsi büyük olsun arkadaşlar. Trabzonspor. Bence bu alınmamıştır. Bayağı da dikkat çekici bir isim ama. Hadi be, alınmamış olsun. Alınmış.
İsim bulamadık. Hami Mandıralı aklıma geliyor. Hami Mandıralı'yı mı kullansak acaba? Ya 61'e taktım arkadaşlar. Ben 61'i kullanalım. Trabzon ne yapalım? Büyük harflerle başlayalım. Trabzon Spor hazır geldi oraya. Trabzonspor alt tire 61 yer değiştirdik. Kullanıcı adı kullanımda diyor. Bizim düşündüklerimizi herkes düşünmüş ve daha önceden alınmış. Fırtınalı bir şey mi desek acaba? 61 fırtına. Fırtına 61. Bu da böyle haber sitesi gibi oldu. Belki de vardır. Fırtına61.com, 61fırtına.com. Alınmadıysa da <laughs> yani güzel bir isim. İlgilenen arkadaşlara önerebiliriz. Ne yapsak kullanıcı adı bulamadık. Ben 61 ve Trabzon kelimelerini kullanmak da istiyordum. Ya yine zorlayalım. Belki alınmamış bir şekli olabilir. Şey nasıl durur? Mesela bir harfini büyük yapalım. Küçük. Ama bu da şimdi kötü olacak ya. Bu ne Trabzon? Yok, böyle olmaz. Büyük küçük harf olmaz. Böyle Trabzonspor tarihinden önemli bir isim de olabilir. Özkan Sümer falan var. Hami Mandıra'nın sağ ayağı. Çok uzun. Harika frikik kullanıyordu. Öyle bir topa vuruyordu ki file deler yani. Bizim ligimize, ya dünya üzerine gelmiş en sert şut çeken oyunculardan bir tanesi. Yani sol ayağı bile olur yani. O sol ayağı bile iyi. Şu an onun sol ayağıyla vurduğu toplara vurabilecek futbolcu sayısı bile az. Yani sağ ayağını geçtim. Sağ ayağıyla füze yolluyordu adeta. Ama bir Twitter'da bir sayfa vardı galiba. Kolman'ın bandanası. Mesela o tarz bir şey mi yapsak biz de böyle bandanası yok. O sonuçta kullanılıyor. Biz de ne yapalım? 61 bordo mavi mi desek? Renkleri bordo mavi. Bordo alındı mı acaba? Bordo M'yi büyük yapalım ama daha göze hoş durur sanki. B ile M'yi büyüttük. Bordo mavi. 61 bordo mavi. Bu da alınmış olabilir. Aa, o aldık. Sonunda bir isim bulduk arkadaşlar. 61 bordo mavi. Ama isim önerisi sunan arkadaşlarım varsa fakat boşta bulmak çok zor. İsim bulamıyoruz. Bazı şeylerde olsun istiyoruz. 61'li isim bulmak gerçekten zor oldu. Bir de avatarımızı değiştirelim. Öncelikle bir isim seç, bir futbolcu seçmemiz lazım. Kimi seçsek Trabzonspor'a? Şöyle baktığımız zaman daha önce Trabzonspor'da oynayan bir isim bulunmamakta. Yine de şöyle bir bakalım. Kimi seçsek? Trabzonspor'a Maradona'yı mı seçsek?
Şu isimlere baktık. Brezilyalılar var. Burada yıldız isim Maradona var. Onun da üstündeki forma bordo maviye benziyor değil mi? Bordo mavi değil de kırmızı mavi. Başka üniforması bordo mavi olan var mı? <laughs> Barcelona'nın forması. Ronaldinho. Puyol. Burada Eto'o var. Xavi var. Ya Maradona da bir efsanedir. Formadan dolayı da Maradona'yı seçelim o zaman biz. Şimdi rengi nasıl tutturacağız? Şu renk var. Tam olarak bordo mavi değil ama mavi kırmızı gibi bir şey oldu. Bordo mavi buradakilerin hangisi? Şu bordo olabilir mi? Bordo değildir herhalde. Şu da farklı. En uygunu galiba seçtiğimiz herhalde. Değil mi? Benim de renk bilgim hiç iyi değildir arkadaşlar. Hani tam olarak bordo hangisi oluyor? Bordo biraz daha kırmızı tonunda bir şeydi. Herhalde bu biraz daha yakın galiba değil mi? Diğerleri içerisinde en uygunu galiba bu. Buradaki kırmızı da çok cırtlak. Bu biraz daha farklı bir kırmızı. Galiba bu olabilir. Maradona'nın formasıyla tam oldu ya. Arka taraf da çizgili. Maradona'nın forması da çizgili. Bence güzel oldu. Avatarımızı da seçtik. 61 bordo mavi kullanıcı adımız da var. Kadromuzda da futbolcularımızı ilk 11'i güçlendirdik. Daha sonrasında yedeklerimizi de güçlendirip bu kadromuzda maça çıkarız arkadaşlar biz. Maç oynadığımız zaman gerçekten hücum tarafı çok keyifli, güçlü bir kadromuz olacak. Menajer de eklensin. Abdullah Avcı da markete eklendiğinde alıp menajerimizi de düzeltelim arkadaşlar. Şimdi herhangi bir menajer almayalım. Markete eklenmesini bekleyelim. Sizler de kurduğunuz kadrolarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.